İlk düdük çaldı. Maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Okay. Draguş'u kaçırma düşüncesi. Kamil Ahmet dokundu. Draguş iyi pozisyon aldı. Draguş içeride. Draguş Erce. Hamleyi yaptı Erce. Kamil Ahmet uzaklaştırıyor. Lamin Diak. Rivas. İyi pas Rivas'tan. Şimdi merkeze Pedro bıraktı. Abubakar geriye çıkardı. Plase vuruş, gol! on dördüncü dakika. Öne geçiyor Atakaş Hatayspor. Yerden çok düzgün bir vuruş. Top ağlara gitti. Atakaş Hatayspor bir sıfır öne geçti Görkem'in golüyle. Görkem Sağlam. Yerden çok düzgün bir vuruş. Şimdi Mendy. Havalandırdı topu. Lamin Diak. İyi noktaya pas Rui Pedro. Pedro sokuldu. Pedro bıraktı. Abubakar ceza sahasında sekti top. Bambo'ya vurdu. Uğurcan. Pedro çizgiye doğru gitti topla birlikte. Pedro bastı frene. Şimdi içeriye doğru Edin Visca. Visca ortaladı. Simon Banza köşeden çıkardı Erce. Simon Banza'nın kafa vuruşu. Erce kardeşler gol izni vermiyor. Korner kullanıyor. Orta geldi arkaya doğru. Yükseklik kazanan top Edin Visca takipte. Edin Visca. Edin Visca dışarı gitti. Kimsenin beklemediği bir anda direkt kaleye Edin Visca. Uğurcan'dan Banza'ya. Gerilere kadar geldi. Top almak için Banza. Şimdi etkili noktaya harika bir pas. Lundstram bomboş. Lundstram bıraktı, nefis pas. Çizgiden çıkardı Kilama, inanılmaz. Kilama çıkardı. Enis Bardi topu ağlara gönderemedi Kilama. Muhteşem bir pas attı Edin Visca. Lundstram'dan çok daha güzeli. Devamında Enis Bardi istediğini yapamadı. Orta geldi. Lamin Diak ön direkte. Pedro Malheiro. Hakeme döndü Hataysporlular. Korner kararı var. Sarı kart çıktı Görkem'e itirazdan. Penaltı bekledi Atakaş Hatayspor cephesi. Şiddetli itiraz, sarı kart Görkem Sağlam.
Orta geldi içeriye. Kafa, ikinci kafa gol! Simon Banza! Yine attı golünü Simon Banza! Trabzonspor beraberliği yakalıyor ikinci yarının başında. Burada offside yok. Simon Banza kafayı vurdu, top ağlara gitti. Draguş asisti yapıyor. Simon Banza atıyor. İkinci yarıya golle başlıyor Trabzonspor. Kilama çıktı topla. Sağ kanada yolladı Kilama. Orta şansı Abubakar içeride. Orta geldi. Abubakar vurdu kafayı, dışarı gitti. Çok önemli bir gol pozisyonu. Vincent Abubakar bomboş. Vincent Abubakar. Uğurcan ikinci hamle. Kamil Ahmet vurdu. Boşta kaldı. Görkem top ağlarda ama bayrak kalktı. Offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor Görkem. İşte Abubakar böyle vurdu. Uğurcan devamında Görkem offside'da yakalanıyor. Fernandez. Pedro Malheiro karşılıyor. Fernandez süratlendi. Fernandez yerden çevirdi. Lundstram ikinci hamle Uğurcan. Kontrol etti topu Uğurcan. Oršić içeriye. Muhammed Şam. Vurmadı ilk anda Muhammed Şam açı aradı. Ondan pas. Deniz Draguş. Deniz Draguş ayak içi, kaleci başarılı Erce. Gol izni vermedi Erce. Burak aldı. Burak'tan çalım. Orta şansı Burak yaptı ortayı arkaya doğru. Calvo vurdu kafayı Uğurcan. İkinci hamle savunma. Görkem ortayı yaptı. Kafa vuruşu Uğurcan. Uğurcan gol izni vermiyor son anlarda. Ve maç bitiyor değerli seyirciler. Atakaş Hatayspor bir, Trabzonspor bir maçın skoru.